Evet, akşam olmaya başladı. Gelin bakayım buraya fakir, Arda ve Miray. Üçünüzü de öldüreceğim. Sizin işinizi bitirdikten sonra gideceğim, o polisi de öldüreceğim. Bu iş burada kalmaz demiştim size. Evinizin çatısına çıkmayı başardım. Şunlar uyusun da uykuya daldıktan sonra buradan sessizce içeri gireceğim ve üçünü de öldüreceğim. Benden kaçamayacaksınız.
Olamaz dostlarım, dostlarım. Şu adamı gördünüz mü? Eve saldırı yapacak. Fakiri, Miray'ı ve Arda'yı öldürecek. Onları kurtarmamız lazım.
Evet ama onları nasıl kurtaracağız? Biz bir oyuncağız.
Siz şimdilik hiçbir şey çaktırmayın. Adam saldırırken biz de adama saldıracağız, tamam mı? Arda her ne kadar bizi sevmese de biz onu yine de koruyacağız. Çünkü o bizim sahibimiz. O bizi oyuncak sanıyor. Evet, aslında bir oyuncağız. Ama canlı bir oyuncak.
Babacım, anneciğim, benim çok uykum geldi. Ben odama çıkıp uyuyacağım. Tamam oğlum, biz de az sonra çıkar uyuruz zaten. Sana iyi geceler. İyi geceler babacım. Bugün çok yoruldum. İyi bir uyku çekeyim. Görüşürüz daha sonra. Şöyle gidip yatağıma yatayım, iyi bir uyku çekeyim. Oyuncaklar, sizi hala hiç sevmiyorum. Ama babam kırılmasın diye hiçbir şey söylemiyorum. Siz ne iğrenç bir oyuncaksınız ya. Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Milletin oyuncakları robot gibi hareket ediyor. Ama siz olduğunuz yerde duruyorsunuz öylece. Neyse. Yatıp uyuyayım artık. Saat bayağı geç oldu.
Gördünüz mü? Bize ne diyor? Arda bizi hiç sevmiyor. Bence onu kurtarmayalım.
Hayır, Arda'yı kurtaracağız. Her ne kadar o bizi sevmese de biz onu seviyoruz. Biz bir oyuncuyuz. Ve Arda da bizim sahibimiz. Onu kurtarmak zorundayız. Adam saldırıya geçtiğinde biz de ona saldıracağız. Anladınız mı beni?
Tamam tamam, anladık. Adama saldırırız. Hiçbir şey yapamaz bize.
Bakalım yatmışlar mı şunlar? Buradakiler hala yatmamış. İşte çocuk yatmış, uyuyor. Tamamdır. Buradakiler de yatsın da hepsi uyuduktan sonra eve gireceğim ve üçünün de işini bitireceğim. Onlar uyurken öldüreceğim onları. Hadi artık yatın, uyuyun artık hadi. Bekle bekle, ağaç oldum burada. Ama bu gece hiçbir yere kaçamayacaksınız. İntikamım acı olacak.
Miray, hadi gel biz de yatıp uyuyalım artık. Arda uyudu. Saat de bayağı geç oldu. Benim de uykum geldi. Tamam fakir, geliyorum. Hadi gidelim. Gel Miray gel. Çıkıp uyuyalım artık ya. Çok yoruldum bugün. Arda iyi geceler oğlum. Oo, uyumuş bile bu. Neyse karıcığım, gel biz de yatıp uyuyalım.
Bakalım diğerleri de yatıp uyumuş mu?
Evet işte bunlar da yatmış. Normalde buradan girecektim ama daha yeni yattılar. Her an uyanabilirler. O yüzden evin kendi kapısından gireceğim. Şimdilik şuradan aşağı ineyim. Tamamdır. İşte bu kadar. Şimdi buradan içeri gireceğim ve onlara saldıracağım. Gelin bakayım buraya.
Oyuncaklar hazır olun, adam geliyor. Şimdi Fakir'e, Miray'a ve Arda'ya saldıracak. Onlara saldırmadan önce biz ona saldırmamız lazım.
Gelin bakayım buraya. Hepinizi öldüreceğim. Oradalar herhalde. He? Bunlar da ne?
Git buradan, git.
Git buradan.
Ne oluyor lan?
Git buradan. Git buradan yoksa seni öldürürüz.
Ulan siz oyuncaksınız. Nasıl konuşuyorsunuz? Tövbe tövbe, yaklaşmayın bana. Gidin. Ne oluyor lan bu evde? Hayır, gidin, gelmeyin. Gidin diyorum size. Gelmeyin, gidin. Olamaz. Bunlar beni takip ediyor ya. Gelmeyin diyorum.
Git buradan.
Hayır. Ne biçim oyuncak lan bunlar?
İstemiyoruz seni.
Şunlara baksana.
Git buradan. Hemen bu evi terk et.
Gidin diyorum. Ateş ederim. Kaç kaç kaç. Çabuk buradan kaçmam lazım. Ulan resmen oyuncaklar canlandı lan. Ne biçim bir ev burası? Tövbe tövbe. Bir daha asla geri dönmem oraya. Oyuncaklar saldırıyordu lan bana.
Bir daha sakın gelme bu eve, sakın. İşte bu kadar oyuncaklar, görev başarılı. Adamı kovmayı başardık. Araba, aferin sana da. Çok iyi iş başardın. Gelin artık çabuk. Fakir, Miray ve Arda uyanmadan odaya doğru gidelim. Hadi gelin, takip edin beni, çabuk hızlı olun. Herkes yerine geçsin ve sakın kıpırdamasın, tamam mı? Bizim canlı olduğumuzu anlamayacaklar. İşte uyuyorlar. Çabuk herkes yerlerine.
Ne oluyor ya? Bu sesler de ne? Ne oluyor ya? O sesler nereden çıktı ya? Oyuncaklar yoksa siz mi yaptınız? Bak hepinizi döverim ha. Zaten sizi hiç sevmiyorum. Tövbe tövbe ya. Ama oyuncaklar nasıl ses çıkartsın? Ben de saçma sapan konuşuyorum işte. Neyse. Anne baba uyanın hadi, sabah oldu. Hadi uyanın. Hadi bugün çok güzel bir gün. Şu havaya baksana. Mis gibi. Baba hadi uyan ya. Arda ben çok yorgunum. Az sonra uyanacağım. Tamam baba ben aşağıdayım. Karnım da çok acıktı ya. Annem kalksa da bana kahvaltı hazırlasa keşke. Neyse birazcık burada durayım da annem az sonra kalkar zaten. He? Bu kapı neden açık ya? Tövbe tövbe. Babamlar açık mı bıraktı acaba bu kapıyı? Yo, dün gece kapalıydı burası. Hatırlıyorum, kapalıydı. Kim açtı acaba? Hırsız mı girdi? Eve hırsız girmiş olabilir.
Şuraya bakayım. Bu kapı kapalı. Ama o kapı açık. Eve hırsız girmiş olabilir, evet. Gidip babamlara söyleyeyim her şeyi. Çabuk çabuk çabuk. Baba, anne uyanın çabuk. Eve hırsız girmiş. Hı? Hırsız mı? Arda ne diyorsun sen? Ne hırsızı? Evet baba, aşağıdaki bahçenin kapısı açıktı. Siz dün gece açık mı bıraktınız? Hayır Arda, dün gece kapatmıştık kapıyı. Ama baba açıktı. Demek ki eve hırsız girmiş. Gel benimle Arda gel. Çabuk, çabuk Arda, hızlı ol. Demek ki bu kapı açıktı ha? Nasıl açık olur ya? Dün gece ben bu kapıyı kapatmıştım. Evet evet kapalıydı. Ne oluyor ya? Ne hırsızı? Neyden bahsediyor bunlar? Fakir! Arda ne hırsız ya, ne oldu? Miray! Arda bu kapıyı açık görmüş. Eve sanırım hırsız girmiş. Öyle diyor. Bu doğru mu Arda? Doğru mu Arda? Evet anne, kapı açıktı. Sabah uyandım bir geldim bahçenin kapısı açık. Sanırım eve hırsız girmiş. Olamaz. Evden bir şey çalmış mı acaba?
Olamaz, olamaz. Kapıyı açık unuttuk. Bu hatayı nasıl yaparız biz, nasıl? Umarım hiçbir şey anlamazlar.
Merak etme, hiçbir şey anlamazlar. Hareketsiz bir şekilde durun, sakın kıpırdamayın. Evden de hiçbir şey çalmamış ki. Televizyon duruyor. Buzdolabı falan her şey yerli yerinde. Zaten hiç elmasımız yok. Elmasımızı da çalamaz. Bahçedeki masa falan da yerinde. Ne çalmış olabilir acaba ya? Hırsız girmiş. Evet. Ama hiçbir şey çalmamış. Bu çok ilginç ya. Arda gel bakayım oğlum. Bahçede her şey yerli yerinde. Değil mi Arda? Evet baba. Bahçeden hiçbir şey çalmamış. Ama sana yemin ederim. Bu kapı açıktı. Ben açmadım yani. İnanıyorum sana oğlum. İnanıyorum. Ama bir hırsız girip neden hiçbir şey çalmadan çıkar ki? Bunu aklım almıyor. Acaba hırsız şu anda nerede? Fakir, bilmiyorum ama bundan sonra yatarken kapıları kilitleyelim. Evet Miray, doğru söylüyorsun. Bundan sonra yatarken kapıları kilitli tutalım. Şuna baksana ya, hırsız girmiş resmen eve.
Umarım kapıyı bizim açık bıraktığımızı anlamazlar. Eğer ki bizim canlı olduğumuzu anlarlarsa biz ne yaparız? Her şey ortaya çıkar, tüm sırrımız bozulur. Böyle bir şey olmasını asla istemem, asla. Biz bir oyuncağız. Yani onların gözünde bir oyuncağız. Bu böyle kalması lazım.
Hiç merak etme. Onlar hiçbir şey anlamaz. Baksana, hırsız girdiğini düşünüyorlar. Aslında biz onları kurtarmasaydık şu anda hepsi ölü olacaktı.
Evet, doğru söylüyorsun. O yüzden bunu yapmak zorundaydık. İyi ki kurtardık onları. Yoksa Arda, Fakir, Miray üçü de ölü olacaktı.